Duba, sandalye, çamaşır askısı, lastik, bidon ve meyve kasaları her biri kaldırımları ve yol kenarlarını işgal ediyor. Şoke eden bu görüntüler megakent İstanbul'dan. Birçok cadde ve sokak üzerinde benzeri görüntüleri görmek mümkün.
Yollar kamuya aittir, kuka konulamaz.
İstanbul'da bazı uyanık geçinen esnaf yasak olmasına rağmen kural tanımamazlıkta ısrar ediyor.
İstanbul'da bazı esnaflar iş yerlerinin önüne araç park edilmemesi için akıllara zarar yöntemlere başvuruyor.
Hal böyle olunca yollarda ilerlemek de duraksamak da mümkün olmuyor. Kimileri ise kaldırımları işgal ederek yayaların geçişini zorlaştırıyor.
Yol kenarlarında arabaların park edilebileceği yerlerde bazı esnaf ve dükkan sahiplerinin kukalar ve başka engeller koyarak araçların park edilmesine mani olduklarını toplum içerisinde hepimiz şahit oluyoruz.
Sürücüleri ve vatandaşları mağdur eden esnafın duyarsızlığı ise pes dedirtiyor.
Peki bu şekilde hem yolları hem de kaldırımları işgal eden esnafları nasıl bir yasal süreç bekliyor? İşte o sorunun yanıtı.
Tüketici bu tür durumlarda belediyeye şikayette bulunarak kukaların kaldırılmasını sağlayabilir ve kuka koyanlar Kabahatler Kanunu'nun 38. maddesi kapsamında idari para cezası ile karşı karşıya kalacaktır.